Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir tane çark ve iki tane ganimet kutusu olacağız. O zaman hemen videomuza geçelim. İlk öncelikle ganimet kutusu alıyoruz arkadaşlar ve başlıyoruz yani. Burada Rakun'u seçiyorum ki Rakun gelmesin çünkü artık Pet Sepet'im Rakun'dan kusacak yani.
A few moments later.
Bu ne ya? Abi ben bir tane video izledim. Ganimet kutusundan 100 elmas çıkmış oldu ben. Ya yeter. Yeter. Buna da şans denir bebeğim. O zaman devam edelim. Şimdi basıyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar ya Rabbim şükürler. Bak. Bu benim şansım mı yoksa hani bir evrendeki şans mı? Ben anlamadım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.